Al.
Bunu kuşlar yok.
Abla şu modama hasta oldum.
Ay herkese Ne yaptın ne oldu? Ay resim çekilmiş
Abi efendim.
Ay teşekkür ederim.
Doğru zorlanıyor.
Teşekkür ederim. Çocuk resim gel ya sen beni çeksene ne Ya ver ben çekerim ya.
Ya çekil.
Ben çekerim ya.
Oğlum oğlum.
Ne yapıyor?
Sen çok şey yaklaşmışsın ha. Elim alırsam seni para para gibi doğrarım. Bu bu.
Ya ben ne olayım ya? Gel sen de. Dur sen de bu tarafa gel.
Kestim onu.
Ne var?
Daha çekme lan.
Yapacağız gerçekten.
Demir.
Sanki çocuksun ha yani Demir. Getir ağzıma katsana benim.
Senin aklında durmuyor mu?
Sesim anlamadı. Sanki çocuksun diyorum. Getir ağzıma katsana benim diyor.
Dolandım
Hiroş bakayım.
Yok. Diyelim. Baba çekil ben giyeceğim.
Niye ben giyeceğim diye ellemeden aldığı için ben giyeceğim diye.
Kudret teyzem dedi. Kudret teyzem dedi sana yakışırsa.
Büyük mü?
Yok, kışın aldık diyor. Kışın soğuk olur.
Ay yavaş
Hemen bir gönderir misin baba?
Niye ben giyeceğim diye.
Yok hiç bakmıyorsun.
Ay ben çekiyorum hayatım, daha nasıl bakayım? İki gözden birden bakıyorum. Çek.
Al demek, al demek, al demek, al.
Hı.
İlayda'ya mı gönderdi?
Ee,
Al taşı.
Zaten diyor ablamı
baştan beri çekiyorum.
Otur yere, yere otur.
Herkesi çok yakından çektim.
zaten diyor ablam diyor benim pofidik diyor monta çok şey kıvrandı vermedim diyor.
Öpücük at. Duygulandın mı? Ağlıyor musun sen de?
Puf puf mont almış ona.
Süper.
Dur şunlardan da koyalım.
Uğur Uğur. Ablam diyor benim puf puf montu çok severim diyor.
Çatal koyun, çatal.
Puf puf montu mu varmış orada?
Hani
Ne bileyim.
Şey var ya bende şişme yelek.
kola.
Tamam hala dur getiririz.
Sana şişme yelek aldırdım abla.
Ne de kola ki bulamadım. Dondurak çocuklar taşıyor.
Dedim ablam şişme yelek sever diye.
He,
Evet.
Götürdün mü tamam mı orası?
Dur getir.
O geldi ona.
Bilmem tamam. Aytekin üçü vardır zaten.
Yok.